Affın kapısında affının bereketini bekleyerek, kusurlarımızın farkında olarak gerçek bir tövbe ile tövbe ederek diyoruz ki Ya Rabbi pişmanım. Bütün günahlarımdan dolayı nedamet duyuyorum. Pişmanlık duyuyorum. Keşke günah işlememiş olsaydım. Keşke hata yapmamış olsaydım. Ya Rabbi erginlik çağına erdiğim günden bu bugüne kadar dilimden, gözümden, kulağımdan, azalarımdan ne tür günahlar, eksiklikler, isyanlar çıkmışsa tümünden pişmanım, tümünden pişmanım, tümünden pişmanım. Senin rahmetine, affına, hidayetine, mağfiretine sığınıyorum. Bizleri affeyle ya Rabbi. Tövbemizi kabul eyle ya Rabbi. Dönüşümüzü kabul eyle ya Rabbi. Yalvarışımızı kabul eyle ya Rabbi. Duamızı sana kaldırmayı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ibadetlerimizden yapmış olduğumuz bütün ibadetlerimizi kabul eyle. Namazımızı kabul eyle.